Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda size L G S matematik sınavına nasıl hazırlanılırla ilgili bir video hazırladık. Matematik öğretmenimiz Mithat Yılmaz bizimle, o şimdi sizi L G S matematikle ilgili detaylı bir şekilde bilgilendirecek.
Evet, merhabalar, ben Mithat Yılmaz, matematik geometri öğretmeniyim. Şimdi L G S matematik öğrencilerin genelde korkulu rüyası, bunu hepimiz farkındayız, biliyoruz. Bu iş nasıl yapılır, neler ister, biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi L G S matematik sınavını yapabilmek için tabii ki altıncı yedinci sınıf, beşinci sınıf bu bilgilerin iyi olması gerekiyor. Yani temelimizin iyi olması gerekiyor. Temeli iyi olmayan öğrenciler de belli bir noktaya gelebiliyorlar. Ama üzülerek söylüyoruz ki yani o on beş yirmi net arası gruba girmeleri kolay olmuyor. Tabii L G S matematiğe hazırlanabilmek için birinci şey disiplin. Yani bahsettiğimiz yaş grubu hemen kopabiliyor, zorluklar karşısında geri durabiliyor. Disiplinli olmak gerekiyor. Ki istatistiklere göre de zaten daha bilinçli ebeveynlerin çocukları bu sınavda daha başarılı olmuşlar. Yani burada ailenin de bu sınav hakkında yeterli bilgiye sahip olması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii istisna örnekler vardır. Şimdi aile belki ilgisi olmasına rağmen çocuk belli bir noktalara gelmiş ya da kendi başına işini yürütüyor olabilir ama o yaş grubu için bu çok böyle rahat söyleyebileceğimiz bir durum değil. Genelde disiplinli olmak gerekiyor.
Bir de Bir de hocam şey böyle, hani çocuklar yeni nesil sorularda zorlandıklarını, okulda gördükleriyle sınavda göreceği karşılarına çıkan soru tiplerinin birbirinden çok kopuk olduğunu aileye de anlatamıyorlar.
Evet. Evet, evet. Evet.
Yani aileler çünkü bu sistemden çok uzaklar.
Enerji düşüyor tabii.
Evet, aile bilinçli olsa da hani çok içinde değilse ve çocuk başarılıysa, dolayısıyla full yapamadığında ya da işte on beşin üzerine çıkamadığında bu durumu aileye anlatmakta da çok zorlanıyor.
Hı hı. Ya şimdi ilk başlarda mesela şu an köklü ifadelerde genel olarak ülke, yani şu, şu an bu videoyu çektiğimiz zaman köklü ifadeler anlatılıyor genel anlamda ülkede sekizinci sınıf matematiğinde. Geçenlerde de veli toplantısı yapmıştık, yani sorunun büyük kısmı şu, işte çocuklar ilk iki konuyu öğrenmişler klasik hallerini, yeni nesil soru çözmeye çalışmışlar vesaire ama denemelerde yani netler altı, yedi, yirmi soruda altı, yedi, sekiz, Ee, en fazla yani bazı öğrenci grupları için. Bazıları tabii yazdan hazırlananlar, eskiden beri bu işte ilgili olanlar, onları ayrı tutuyorum. Onlar yapıyorlardır. on üstünde, on beş civarı falan net yapıyorlardır ama büyük sorunlu olan durum şu an net yapılamaması denemelerde. İlk önce bu durumu açıklığa kavuşturalım. Yani en güncel sorunlardan biri.
Bunu neye bağlıyorsun hocam?
Neye bağlıyoruz? Şu, şimdi yeni nesil soruları alışmak gerekiyor. Ama ondan önce tabii hemen bunlara geçmemek gerekiyor. Nasıl yapılır? Şimdi yayın ismi vermeyeyim ama bazı yayınlar var. Yani üç tane dört tane özellikle unutmayın. Yani üç yayın idealdir. Kolay ve orta için. Yani kolay orta soru dediğimiz klasik matematik soruları, işte üslü ifadenin kuralları, kuralların hafif değişmiş halleri, işte köklü ifadenin temel soruları, orta soruları, çok uzun olmayan, el alışkanlığı diye de hitap edebileceğimiz bu tarz sorulardan en az üç kitap çözülmesini şiddetle öneriyoruz. Yani bu üç kitap çözüldüğü zaman ne oluyor aslında? Çocuklar alışmış oluyorlar ve hazır oluyorlar. Artık yeni nesil sorulara geçiş için hazır oluyorlar.
Yani ilk önce hemen acele etmemeleri ve kesinlikle konuyu mantığıyla anlamaları, mantığıyla anlaşılmış bir konunun da kolay orta dediğimiz ilk dönem sorularını çözmesi gerekiyor. Bunları çözdükten sonra gene yayın ismi vermeyeyim, bazı yayınlar var. Beceri temelli sorulara geçişle alakalı. Yani biz bunu şimdi orta diyebiliriz. Yani üç başlığa ayıracaksak soru bankalarını, biri kolay dediğimiz, biri orta dediğimiz. Bu orta kesimde yeni nesil sorulara geçişle alakalı, yani anlatımları rahat olan, görselleri olan, okuduğunu anlamayı isteyen ama abartmayan soru kitapları var. Bunlar çok değerliler ara geçiş için. Bunu yapmak gerekiyor. Buradan da bir iki kitap öneriyoruz. Yani en az iki kitap çocuklara çözün diyoruz. Bazıları bir kitap çözüyorlar. Onlardan sonra ancak diğer yayınlara geçiyoruz. O net isteyen, yani şu an e, denemelerde tabii yani size sonuç aldıracak durumlara geçmeniz için şu ana kadar beş kitap oldu yani.
Nete götürecek olan.
beş tane kitabı e, bitirmeniz gerekiyor hakkıyla. Orada tabii anlamadığınız yerleri bulup vesaire, yani öğrencinin analiz yeteneği güçlü olacak tabii, kendini bilme durumları. Sonra yeni nesil sorulara geçilecek. Orada da tabii kitap tavsiyeleri de çok önemli yani çünkü bazı yayınlar var. E, maalesef cümleleri bozuk, e, anlamlar farklı yerlere kayıyor. Mesela soruyu okuyoruz, ben üç anlam çıkarıyorum. Matematik sorusu dediğin anlamı kaymaz. E, böyle de riskler olacak yeni nesil soru kitaplarında e, çok farklı kitaplar, çok fazla yayın grubu olmaya başladı. Bunların tabii ki belli başları iyi değil. Yani ilk kısmını bu şekilde e, açıklayabilirim.
Peki yeni nesil soru ne demek? Hani yeni nesil, yeni nesil diye üzerinde tepiniyoruz.
Yeni nesil soru.
Bir de artık yeni bir şey çıktığında hep adı yeni nesil oluyor.
Evet, evet.
Bu ne demek yani?
Yani evet, yeni nesil soru ne demek ondan bahsedelim. Yeni nesil soru, tabii öğrencinin aklında kalan şu, yeni nesil soru zor soru. Yani böyle, <laughs> şimdi böyle bir şey değil aslında da. Yeni nesil soru matematikle alakalı konu mantalitesini anlamış, belli alışkanlıkları kazanmış insanların artık bilgi ve becerileriyle kurgulanan bir şeyin okum, yani bazen uzun oluyor okumaları. Milli Eğitim bunu kısaltıyor bu arada, son zamanlar kısaltma konusunda bir şeyler yapıyorlar. Yani bu iyiye işaret. Yani bir kurguyu anlayıp onun üzerinden matematik biliminin sana öğrettiği şeyleri kullanmak, yani yeni nesil soru bu. O yüzden okuduğunu anlaman gerekiyor. İşte cümleler uzun olduğu zaman unutuyorsunuz. Düzgün not alma beceriniz soru içinde gerekiyor. Ama kesinlikle okuduğunuzu böyle sert anlamanız lazım. Yani sert anlama nedir? Cümleyi okuyoruz. Okuduktan sonra onu e, kafamızda canlandırmak, tabii bu da soru tecrübesiyle alakalı. Bu tecrübeleri yaşayıp yaşayıp sorunun sonuna geldiğimizde artık ne yapacağımıza doğru bir şekilde karar vermek gerekiyor. E bu da birkaç şey istiyor çocuktan. Yani hem konu bilgisi istiyor, hem okuduğunu anlama istiyor. Kesinlikle çok kritik kelime özgüven istiyor. Yani özgüveni olmayan birinin bu soruyu okuduğu zaman ya da bu tarz bir soruya baktığı zaman bir şey yapmasını bekleyemiyoruz. Zaten bazı öğrenciler görüyoruz, geçemiyorlar oraya. Yani onlar maalesef eğlenecekler. Yeni nesil soru genel itibariyle bu. Zaten görsel paylaşım yapacağız.
Yani Matematikteki konuları çocukluktan itibaren gelen bence çok etkili. Problem çözme yeteneğiyle, hani çocuğun ilk okul öncesinde problem çözme yeteneğinin gelişip gelişmediğine bakıyoruz ya.
Tabii piramit sistem. Hı hı.
Hani işte atıyorum parkta arkadaşıyla kavga ediyor, bunu nasıl çözüyor gibi.
Evet.
Bu bile bir basit bir problem çözme yeteneği.
Hı, evet.
Şimdi çocukluğundan beri problem çözme yeteneğinin gelişmişliği matematik bilgisiyle harmanlanıp yeni nesil sorulara dönüşüyor.
Evet, evet. Aynen öyle dediğiniz gibi. Ama tabii burada matematik konularının gizemli yanları var.
Evet.
Yani bunlara ulaşmaları da gerekecek. Örneğin mesela bir cümle hemen kullanıyorum. Mesela tam kare sayıların birler basamağı neler olamaz, yani hangi sayılar olamaz gibi mesela bir bilgi ekstra. Bu şimdi kitapta yazmaz. Senin buna ulaşman lazım. Daha böyle sayabileceğim çok fazla bilgi var. Böyle şeylere de ulaşıp ulaşıp bu okuduğunu anlayıp soruların içine monte etmen gerekecek. Yani gizemli şeyler var, onları yakalamak gerekiyor.
Bu kendi düşünüp yorumlayıp yapabileceği şey.
Yani evet, soru çöze çöze ulaşması gereken şeyler. Yani bunlar ezberlenecek şeyler değil aslında. Hani kendiniz ulaşmanız gerekiyor. Tabii ki o yanlar da kolay değil. O yüzden zaten herkes yapamıyor. Mesela doksan yedi kişi tüm sınavı fullemiş yani. Kaç kişi girmiş hemen bakalım. bir milyon dört yüz yetmiş iki bin civarı insan giriyor ve doksan yedi kişi bu sınavı fulluyor. Demek ki çok az yani bu becerilerin hepsini bir arada diğer branşlarla beraber yapabilen, kolay bir şeyden bahsetmiyoruz. Ya da kolay bir sınav değil zaten.
Evet. Peki matematik Türkiye ortalaması ne durumda hocam? Yani nasıl ve bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Evet.
Yani evet, çok az olduğunu zaten hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
L G S'de de üniversite sınavında da çok kötü, yani çok düşük. Geometri ortalamasını konuşmuyorum Türkiye geneli. Onu konuşmuyorum bile.
Evet. Geometri ayrı mesele.
Ama hem ortalama çok düşük ve bunu neye bağlıyorsunuz?
Hı hı. Şimdi matematik ortalamasının düşük olmasının ana sebeplerinden, evet, dört, dört virgül seksen dokuz, yani yirmide dört virgül seksen dokuz.
dört civarı. Türkiye geneli dört. Bu üniversite sınavı için de kırk soruda da dört civarı.
<laughs> Evet, yani üz-, yani üzüldüğümüz bir durum. Ama e, bağladığımız mantık belli. Yani şuna bağlıyoruz. Şimdi Milli Eğitim zaten diyor ki biz bu sınavı belli bir kitleye yapıyoruz. Biz zaten sizi evinizin yakınızdaki okula gönderiyoruz, yani bu sınava girmeseniz bile okulunuzun diploma notuyla sizi gönderiyoruz diyor. Yani Milli Eğitim burada matematikle elemeye yöneldiği için sorular kaliteli geliyor. Yani yirmi sorunun büyük bir kısmı iyi sorulardan oluşuyor. Bu iyi soruları da yapabilecek düzeyde öğrenci sayımız tabii ki çok yok. Çünkü klasik okulda, klasik kitaplarımızda bu tarz sorular çok yok. Bu tarz sorulara yönelim yok. Kendisi isteyen, başarı elde etmek isteyen çocuklar ekstra bu sınava hazırlanıyorlar, mücadele gösteriyorlar, farklı yayınlar kullanıyorlar ve bir uğraş sonucunda bir noktaya gelmek istiyorlar. Ama analiz sentez basamağı dediğimiz, yani son basamak oluyor, güçlü bir basamak oluyor. Buraya da herkes ulaşamıyor ve bahsettiğimiz yaş grubu da yani kendi başına bir şeylere rahat ulaşamıyor maalesef. Yani az var böyle öğrenci. O yüzden çok normal ya bu ortalamanın böyle olması. Sorular tabii L G S'deki gibi olmadığı için bu ortalamanın böyle olması biraz da normal.
Ama o basamağa, yani analiz sentez basamağına her öğrenci gelemediği için de çok yüksek ortalama olmayacaktır. Şimdi bazı özel şeylerden bahsedeyim yine matematikle alakalı. Biz bu matematikte tanımlara dikkat etmiyoruz. Yani soruda işte üslü ifadenin kurallarını ezberleyip soru çözmeye kalkıyoruz. Öğrenciler adına konuşuyorum. Lütfen konuların tanımlarına dikkat edin. Tanımlara bakın, öğretmeninize sorun. Neden de niçindi diye bir, yani kendi içinizde bir kampanya başladım aslında. Yani neyin nereden geldiğini öğrenmeye çalışın. Bir şekilde bunları bulmanız lazım. Bulan öğrenciler belli bir noktaya geliyorlar. Bunu çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Bazı gerçeklerden bahsedecek olursak da yaş grubu olarak zor bir yaş grubu ama bunların çok bahanesi olmayan arkadaşlar da var ki bu YouTube platformunda bir sürü videolar var, izliyorlar, bilgiye ulaşmaya çalışıyorlar. O yüzden üzülerek söylüyoruz ki bu sınava hazırlanırken sürekli işte çok zordu, şöyleydi, böyleydi gibi cümleler kuran öğrenciler ya da veliler, işte yok pandemiden dolayı biz çalışamadık gibi bazı başlıklar altında yatan arkadaşlar bu sınavda başarılı olamayacak. Çünkü pandemiden dolayı gibi bir cümleyle size kolay bir soru sorulmayacak. Ona göre sorular zayıflamayacak. Ona göre sınavın süresi falan da uzamayacak. O yüzden o konuda kesin kararlı olmanız gerekiyor. Çünkü böyle olan arkadaşlar var. Çok rahat sizi geçebilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekli. Yani hiçbir şekilde bahane altına sığınmamanız önemli. Zor ama önemli.
Hocamın verdiği bilgiler için teşekkür ederiz. L G S matematiğin bir kere daha ne kadar zor, ne kadar mücadele etmeyi gerektirdiğini anlamış olduk. O bilgiye ulaşmayı, araştırmayı evet misyon etmeli ama bilginin bu kadar çok fazla olması da aynı zamanda hem işinizi kolaylaştırdığı kadar bir o kadar da zorlaştıracak. Çünkü matematik bence birçok dallara ayrılıp her hocadan hocaya farklılık gösterebilen anlatım tarzıyla, tekniğiyle, ulaştırma stiliyle ama hepsinin tabanında bence şey var, sorgulayıcı bir çocuk yaratmak ve ona onu doyurabilecek olması.
Evet.
YouTube'da aslında evet hocamın da aslında bazen önerdiğiniz videolar oluyor değil mi? Çocuklara da önerdiğiniz videolar oluyor.
Evet evet bazı e, videolar var, öneriyor. Rus.
Evet, yani bunu Instagram'dan ulaştığınız zaman zaten o videoları da sizinle paylaşabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiler.